Karaman Konuşuyor programında bugün Karamandan.com ekibi olarak cumartesi pazarındayız. Alıcıyı, satıcıyı dinleyeceğiz. Buyurun videomuza geçelim. Kardeş, pazarın durumu nasıl?
Abi pazar şu an için çok durgun yani.
Fiyatlarda.
Kurutmalık sezonundayız fasulyede. Şu an için çok durgun.
Evet.
Millet bağ sunuyor yani fasulyeyi almıyor. 12-15 lira diyoruz. Adam neciymiş bu abi, bu kadar fasulye yetiştiriyor ama bilmiyor ki mazotun, gübrenin hem üretiyoruz hem alıp satıyoruz abi.
Siz üretici misiniz? Pek kar kalıyor mu?
Kar abi sürümünden kazanıyorum. Fazla bir kazancım yok bunda. Bunlar sürümcü. Millet 50 kilo fasulye zor satar. Ben ucuz satarım. Sürümden kazanırım yani. Tonajıma satarım.
Ha, peki diğer fiyatlarda insanların alım gücünde bir değişiklik falan var mı?
Yani abi şimdi adam kavun getirmiş bak ne diyor? Bal kavun 10 liraya tane tane diyor. Adama bir şey diyemem abi, Mersin'de nakliye olmuş 2,5 milyar tırın Scania tırın. Nakliye pahalı. Mazot da 27-28 lira yani. Yanlış anlamayın. Gübre de pahalı. Çiftçiye de bir şey diyemem abi.
Size kalıyor mu kalmıyor mu?
Çıkmaz bir sokaktayız yani. Abi bizi şükür karnımız doyuyor elhamdülillah. Biz yetiniyoruz yani, fazlasında gözümüz yok.
Pazar hakkında ne düşünüyorsun?
Pazar çok iyi.
Fiyatlarda.
Beleş, her şey beleş.
Her şey bedava mı?
Vallahi bedava.
Bedavaysa alıyor mu insanlar?
Alıyor vatandaş, parası olan alıyor.
Parası olmayan.
Parası olmayan kıyıdıranlar almıyor.
Sen satıştan memnun musun?
Memnunuz Allah'a şükür.
Abi fiyatlardan memnun değilim şu sıralar.
Neden?
Önceleri bayramdan önce memnunudum fiyatlardan.
Neden memnun değil?
Ya şimdi benim şu kabağın tohumunu 100 gramını 2000 liraya alıyorum.
Evet. Kendiniz mi ekiyorsunuz?
Kendimiz ekiyoruz. Kendim üreticiyim ben.
Evet.
Kilosu kaç lira? 3,5 lira. 4 kilo salatalık.
Ne kadar?
Yani 1000 lira. Aman 250 1000 lira. 4 kilo.
Karşılıyor mu bu?
Karşılamıyor ama ne yapabilirim? Yapacak bir şeyim yok.
Mecbur buna devam ediyor.
Mecburum zaten. Mecbur olmasam hayatta yapmam.
Anladım.
Ne?
Yani başka bir seçeneğim olsa başka mesleğimi yaparım.
Başka seçeneğim olsun hayatta yapmam.
O zaman kurtarmıyor da memnun da değilsiniz anladığım kadarıyla.
Ya memnun değilim bak. Bugün daha bak. Sabah olarak sattığım para şurada bak. 200-300 lira var. Şurada da bozuk 300, 200 lira da buraya çıksın 500 lira. Zaten ben bu yaşta da ekiyorum. Bir oraya 500 lira mazot yakıyorum. Emeğim nerede? Hani çalışan. Hanımla kendim varım çalışan. Yok.
Bir şey yok o zaman. Bir şey kalmıyor.
Bir şey yok. Ama yapacak bir şey malımla göğsünü uğraş şey demiyorum işte yapamıyorum.
Alım gücü hakkında ne düşünüyorsunuz? İnsanların alım gücü düştü mü?
İnsanların alım gücü mü?
Aksine asgari ücrete de zam gelmişti. Bununla birlikte bir hareketlenme oldu mu?
Hayır, zamlıyken bundan ben bayramdan önce bunu 7 liraya satıyordum. 7 liraya alıyorlardı. Şimdi ucuzladı alan olmuyor.
Bayramdan önce gidiyordu, şimdi gitmiyor.
Bayramdan sonra gidiyordu. Ucuzladık sıra alan olmuyor.
Sebebi ne peki?
Bizim Karaman'ın halkı ucuz malı yemiyor.
Ha, pahalı mal.
Pahalı malı seviyor ya. Pahalı malı alırlar. Bak ucuz malı aldığı zaman ya burun kıvır verirler. Dudak buku verirler.
Neden?
Ne bileyim ben la o gösteriş gibi gösteriş mi yapmak istiyorlar? Ne yapacaklarını birini bilmiyorum ki.
Bilmiyorum artık.
Önceden bunun hepsini silerler süpürürlerdi. Getirdim bir şey koymazdım. Bu vakitlerden sonra bitirdim malı. Şimdi akşam ezanına da bekliyorum. Getirdim şurada.
Şimdi dolu mu? Çok az mı satış yaptınız?
Az yapmam mı Allah aşkına? Zaten kasalarım şurada yine hep bekliyorum. Yok satış yok.
Ne olacak peki sonuç olarak?
Vallahi ne olacağını biz de bilmiyoruz karan. Böyle böyle ne olacak bakalım bir ileride.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman.
Hayırlısı Allah'ım.
Pahalı da yerde var ya, pahalı yerlerde var, ucuz yerlerde var.
Evet, peki alım gücü düştü mü insanlarda? Siz ne düşünüyorsunuz?
Tabii zayıflar tabii canım, alım gücü.
Hani asgari ücrete gelen zam hakkında ne düşünüyorsunuz peki?
Hı?
Asgari ücrete zam geldi. Bu sizi pazar alışverişinizi etkiledi mi?
Ya zaten elimizdekini götürüyor zaten, gelse de, gelse de götürüyor yani.
Ha, vereni alıyor böyle mi diyorsun?
Ha tabii tabii.
Fiyatlar nasıl pazarda?
Pahalı.
Pahalı mı buldunuz? Peki asgari ücrete zam geldi. Bu pahalılık onu kapatır mı?
Yoksa nerede kapatacak?
Kapatmıyor mu?
Kapatmak biraz zor yani.
Zor. Ne olacak peki böyle?
Vallahi onu devlete soracaksınız, bize değil.
Fiyatlar nasıl pazarda?
Fiyatlar kardeşim koy domatesi 7,5, salatalık 2,5, balcan 5 lira. Fiyatlar normal.
Normal diyorsunuz. Alım gücü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Alım gücü müşteri zayıf geliyor.
Müşteri zayıf mı? Bundan önce nasıldı?
Müşteri zayıf geliyor.
Karşılaştırma yapıldı bayramdan önceyle bayramdan sonra.
Bayramdan önce iyiydi de şimdi millette para kalmamış kardeş.
Ne olacak peki bu mal satılmaz?
Satılmasa yapacak bir şey yok. Ucuz vereceğiz kardeş.
O zaman değişiyor mu fiyatlar? Sabah ayrı akşam ayrı böyle mi oluyor?
Yok bizde her zaman akşama kadar aynı kardeş.
Akşama kadar sabit fiyat.
Aynı. Zaten bedava salatalıktan 2,5 sakız alamam kardeşim, bak 2,5 liraya şimdi.
Üretici miydiniz?
Yok biz alıp satıyoruz.
Kalıyor mu? Size kar, kar.
Zepse mi? Kalıyor.
Kar.
Ufak tefek evi geçindiriyoruz. Çorbayı kaynatıyoruz.
Pahalı.
Neden? Bunu neye bağlıyorsunuz?
Neye bağlıyor? Her şeye zam geldi.
Asgari ücrete de geldi bu gelen zam.
Tabii gelen zamdan dolayı
Ne olacak peki bu fiyatlar?
fiyatlar böyle gidecek.
Nereye gidecek peki?
Sonuna kadar.
Fiyatlar aşırı pahalı. Tabii bunu bize buluyorlar suçu ama hiç onunla alakası yok.
Pazarcıların elinde bir şey yok mu?
Mazot yok, bizlik bir şey yok zaten. Biz 2022 yılındayız. 2020 yılında da aynı şeyi kazanıyorduk. Bu yılda aynı şeyi kazanıyoruz.
Fiyatlarda bir değişiklik yok.
Ya fiyatlar değişiyor. Bize yansımıyor. Bunun mazot ücreti var, gübre ücreti var. Bir gübrenin bir çuvalı 1000 lira olmuş.
Zarar ne kadar mesela?
Nasıl bir zarar?
Yani diyorsunuz ya hani mazot şu kadar, satışa göre zarar.
Ya şimdi şöyle hocam, şu domatesi adam.
Kazandığınız gideri karşılıyor mu özet olarak?
Ha, tamam şimdi şöyle söyleyeyim bak. Bu adam bunu Perşembe günü 7,5 liraya aldı. Halden.
Evet.
Bugün 6,5'a satıyor.
1 lira zararına mı satıyor?
Evet, satılmadı. Müşteri de alamıyor. Bu adam da satamıyor. Herkes çaresiz. Burada parayı kimse yani halcı da kazanamıyor. Yetiştirici zaten buna şey ücret ödeyecek.
Para nerede gidiyor peki? Nerede kayboluyor? Kimse kazanamadığına göre.
Hocam nerede? Şimdi dolar yüksek ya bence. Dolardan dolayı bu kur farkı herkesin belini büküyor. En baştan en yukarıdan en altına herkesin belini büküyor. Büyük şirketler, büyük işverenler sadece bunları alıyor böyle. Geri kalanı evet, bence öyle hocam.
Büyükler mi kazanıyor o zaman özet olarak?
Ben tarih bölümünü bitirdim. Atanmam imkansız. Yani sınava bile, KPSS'ye bile girmedim ya, alan sınavına. Atanamayacağımı bildiğim için.
Belki girseydiniz belki olurdu.
Ya hiç olmaz. Girmem için çıkma sırf tatlı. 15 lira. Benim girip kazanmam için 90 puan almam lazım en az. O da 120 soruda 110 soru yapar. Onu da yapmak hiç kolay değil hocam. Al abla. 6 lira. Yani ben sayısal görmemişim, fizik görmemişim. Bana fizik soruyorlar. Ya bunu yapmak da kolay değil. Ondan dolayı gerek yok böyle şeylere.
Pazar pahalı.
Pahalı. Niye? Bunu niye bağlıyorsunuz?
Abi niye ekonomi bozuk olduğunu neye bağlayacağız ya?
Nasıl düzelir peki düşüncelerinizle?
İyi nasıl düzelecek?
Evet. Yani siz nasıl memnun olabilirsiniz?
Yetiştirici nasıl bu kökten çözülecek bir çok geniş bir konu bu.
Yani kökten dediğiniz zaman seçim mi?
Ya gübreyi ucuzlatacağım, mazotu ucuzlatacağım, köylü tarım ziraatçı destekleyeceğim, tamam mı? İyi bir hal politikası uygulayacağım. Vatandaş da ucuz sebze verecek.
Yeni politikalar şart mı diyorsunuz?
Tabii.
Pazar normal, uygun.
Normal. Uygun.
Bedava hem de.
Diyorlar ki çok pahalı diyorlar müşteriler.
Kim diyor bu halde? Yok ya.
Niye? Yani sana göre niye ucuz?
Abi ha, gıda ürünlerine baksan eskiden ben eti bu 15 kuruş alıyordum.
Evet.
Şimdi kaç lira? 1,5 lira.
Bilmiyorum tam fiyatını.
1,5 lira.
Bu size kalan kısım var mı burada mesela karınız ne?
Anladın mı? Kâr kalıyor Allah aşkına.
Yani ne kadar kalıyor? Karşılıyor mu? Tatmin oluyor musun?
Karşılıyor ya. Ben şimdi bekarım ya. Bana gerekmiyor. Bana 500 lira da alsam yeter bana, anladın mı? Ama evli için zor.
Müşterinin alım gücü nasıl?
Alıyor ya. Zaten hep Afganlı Suriyelilere satıyor. Başka birine satmıyor.
Türklerde alan yok mu?
Değil mi?
Neden? Bunu neye bağlıyorsun?
Muz var ya bak. Perşembe günü muz satıyorum 22-25 liraya. Suriyeli 3 kilo muz alıyor. 2 kilo muz alıyor. Hayat onlara güzel.
Alış satış fiyatları şöyle, halle bir dünya para, tarlada bir dünya para ama pazar bedava. Karpuz bak mesela Adana'ya gideceksin 3 lira, 2800 liraya tarlada arabaya yüklüyorlar. Bizim Karaman pazarına bak, her tarafta 3 lira, 2,5 lira yani.
Bir kar yok mu yani?
Kar yok baba, nerede kar olacak? Arabalar 50 kuruş maliyeti var kilosu.
Nasıl gidiyorsunuz siz? Nasıl devam ediyorsunuz? Madem bir şey kazanmıyor.
Ya işte valla oraya takıyoruz, buraya takıyoruz, şuraya takıyoruz, öyle devam ediyoruz yani.
Tek iş olmuyor yani bu mu?
Olmuyor kardeşim yani. Şöyle söyleyeyim, hani tarlada falan şu pazarda gördüğün fiyatlara mal alamazsın yani.
Pazar uygun mu tarlaya göre?
Bedava, bedava. Hiçbir yani 81 ilini 81 ilini de bu fiyatlara mal bulamazsın yani.
Fiyatlardan memnun değiliz.
Neden?
Hayat pahalı.
Hayattan dolayı pazara mı yansıyor?
En ucuz insanın değeri. En ucuz insan.
Yani emek mi? Bunu mu demek?
Ben emekliyim. Emekliler bu var iş yapacağım diye uğraşıyorum. Kahvede garsonluk yapacağım diye uğraşıyorum ki evime geçindirebileyim. Hayat pahalı, verdiği zamlar zaten şey yapmış. Almış başını gitmiş, elektrik faturası.
Zam veriyor, alıyor. Bunu mu demek istiyorsun?
Bize zam verdiği 1000 lira zam veriyor, 3000 lira geri alıyor. Ne yapacağız ki?
Ne olacak peki böyle?
Ne olacak? Değişecek.
Fiyatlar şu anda gayet normal. Niye derseniz gübre yükseldi.
Biraz daha yaklaştırırsak.
Örnek veriyorum mazot yüksek. O masraflara göre yani şu anda gayet normal bana göre yani.
İnsanların alım gücü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Alım gücü biraz zayıf. Şimdi ya, çoğu diyor ki mesela yüksek fiyat diyor, şöyle diyor. Ha biz de gerekeni yapıyoruz zaten alım gücü olmayanlara. İkramlı veriyoruz bazen.
Fiyatlar değişiyor mu? Sabit değil mi?
Fiyatlar oynuyor abi şimdi.
Mesela sabahki fiyatla
Adam diyor ki mesela yerindeki fiyatlar diyor şu paraya ben çok satıyorum diyor. Örnek veriyorum ondan sonra yerindeki fiyatlarda bazen oynama oluyor.
biraz daha yaklaştırabilir miyiz abi?
Nasıl oluyor? Adam istek talebe göre değerlendiriyor. Bakıyor 2 liraya bu hızlı satılıyor örnek veriyorum. 3 lira diyor. Alırsan bu diyor. Ya başka yapacak bir şey yok diyor. Bazen yeri geliyor pazarcının yapacağı hiçbir şey yok.
Pazarcının da yapacağı bir şey yok mu yani?
İşte pahalıydı tabii. Şimdi bugün nasıl bildiğimiz yok.
Şu ana kadar gördüğünüz
Şimdi aldığım şeylerde yine domates 10 lira, fasulye 12,5-10 arasında gidiyor.
fazla mı bu?
Ya normal.
Yani normal yani piyasaya göre normal.
Şimdi piyasa.
Çoğu insan diyor ki çok fazla. Fiyatlar çok fazla.
İyi de nerede üretimi? Sıcağa baksana birdenbire kavur pişiyor. 10 gün sonra belki de hiçbir şey yok.
Onlar da bize kolay gelmiyor. Biz de hoş görelim mi diyorsunuz?
Abi tabii şimdi ama bilmiyorum alınan yerde ne kadar bu? Burada ne kadar? Tabii alınan vatandaş üretici 5 liraya alıyor mu? 2,5'a mı alıyor? Bildiğimiz yok onu.
Dediler ki aynı fiyattan satıyorum bazı pazarcılar.
Yok ya, yalan söylüyor. Aynı fiyattan satar mı? Şimdi mi bekleyecek burada?
Girdi maliyetlerine bakarsan normal.
Normal.
Gübre, ilaç, mazot. Marullar 10 lira.
Marullar 10 lira. Lahana ne kadar?
10 lira. Lahana 15.
Havuç.
Havuç 10 lira.
Bunların alımı ne kadar mesela?
Bunların alımına kafan çalışmaz ya.
Niye?
Belli olmaz.
Ya fiyatlar değişiyor mu sürekli?
Fiyatlar çok değişmez. 3 aşağı 5 yukarı.
Çok değil. Sizin fiyatları değişiyor mu?
%20, %25 kar koyar satarız.
Mesela orada bir değişim oldu, sizde de oluyor mu?
Olur tabii, hemen anında yansır.
Çok büyük bir değişim oluyor mu?
Olur. Olur.
Kurtarıyor mu peki?
Efendim?
Bu değişimler sizi ne kadar etkiliyor?
Çok etkili. Yarı yarıya düşer fiyatlar.
Yarı yarıya.
Tabii.
İnsanların alım gücü ne durumda?
İnsanların alım gücü çok iyi.
Çok iyi. Asgari ücrete zam geldi.
Çok.
Bunun etkilerini gördünüz mü?
Olur tabii, yansır ister istemez.
Siz gördünüz mü?
Bize de yansıyor, yansımaz olur mu?
Ha, siz hissettiniz yani.
Hissederiz.
Fiyatlar nasıl abi pazarda?
Fiyatlar bu mevsimde pahalı.
Pazarcı abileri diyor ki gayet ucuz. Daha ne istiyor halk diyor mesela.
Evet. Yo, bu mevsimde sen kışın kaça yiyeceğiz, ben onun hesabını yapıyorum.
Ha, kışı. Şimdiden kışı mı düşünüyorsun?
Tabii evet, maalesef artışı
Çok büyük bir artış olur mu?
Sen ne düşünüyorsun abi?
olacak. Üretim kalmadı memlekette.
Gayet normal şu günlerde. İyi. Yani çok da pahalı değil. Ekonomiye göre iyi. Her şey pahalı.
Sadece pazar değil mi?
Sadece pazar, en ucuzu yine pazar.
En ucuz yine pazar.
İnsanların en iyi alışveriş yapabileceği, en güzel ekonomi olarak.
Abi diyor pahalı diyor ama.
Ya şimdi abi diyebilir. Abi başka yere gittiğinde daha ucuz bir yerde alabilecek mi? Alamayacak.
Yani bilmiyorum.
İşte yine en ucuz pazar var.
En ucuz pazar mı o zaman?
Vatandaş her şeyi alabiliyor. Gariban da alabiliyor buraya geldiğinde.
Herkes alabiliyor mu? O zaman her kitleye hitap eden bir satış şeyim var.
Herkesin cebine göre mal var. Var tabii ki yani mutlaka var. Bak bugün şimdi patlıcan 5 lira. Her vatandaş alabilir. Salatalık 5 lira. Her vatandaş alabilir. Daha ucuz yani olmaz.
O zaman pazar ideal diyorsunuz öyle mi?
Pazar gayet ideal, gayet iyi.
Daha ucuza halkın mal etme şansı var mı?
Maliyetler yüksek.
Yani onu halka sormak lazım ama.
Ya mutlaka yani. Şimdi bu mazot pahalı, gübre pahalı. Her şey pahalı ama sebze yine ucuz. Karaman'da ucuz yani.
Siz memnun musunuz kazancınızdan?
Şu anda şükür. Yapacak bir şey yok.
Ya mecbur öyle öyle mi?
Mecbur yapacak bir şey yok yani. Bundan kötü de olabilir.
Fiyatlar biraz fazla ama millet sabırlı olsun, bu haftadan sonra inşallah fiyatlar normale düşecek. Ama şu anda milletimiz sıkıntı çekiyor da. Biraz da şöyle kadir kıymet bilen yok. Biraz da kadir kıymet bilseler.
Neyin kıymetini bilsinler mesela?
Kardeşim şimdi mesela salatalığı döküyoruz.
Evet.
4 liraya satıyoruz uygun ama adam seçeceğim diye uğraşıyor. 10 lira olsa seçemiyor işte. Biraz da nimete saygılı olsa Cenab-ı Allah zaten kendinden işler düzelecek. Ama biraz da kadir kıymet bilecektir.
Peki normal fiyatına düşecek dediniz. Niye bu hafta?
Kardeşim şu anda zaten düştü bak. Salatalık geçen hafta 10 milyon liraydı. Bu hafta 4 lira, 3 kilo 10 lira. Sadece şu anda
Piyasanın bu kadar oynamasını niye bağlıyorsunuz?
Abi fiyatların oynamasını neye bağlıyorum? Biraz lüks yaşıyoruz. Yani bir telefona 6 milyar para veriyoruz.
Ne lüks yaşayacaksınız? Dar karışmasınız zaten.
Anladın mı? Ama domatese 10 milyon.
Sen
Buyur abi, anlamadım. Ne?
lüks yaşıyoruz derken
Neyi lüks yaşayacağız? Alamıyoruz lüks yaşasak yani.
niye alamıyorsun mesela?
Yani pahalı, her şey pahalı. Yani şurada bir domates, salatalık 5 lira, 4 lira hayat ucuzlamış demek değil ki.
Dayı 25 liralık burası.
Bunun yanında bir türlü sebze meyve var. Hepsi ateş pahası.
Arada 6 lira oynuyor ama bu bir indirim değil mi?
Efendim?
Arada 6 lira oynuyor 10 lirayla 4 lira arasında. Bu bir indirim değil mi? Bunu kilo bazına vurduğumuz zaman.
Ya şimdi yani indirim değil tabii ya, 15 liraya çıkmış da 12 liraya düşmüş. Yani indirim mi bu? 3 liralık şey, 4 liralık şey. İndirim mi bu?
Değil mi peki?
He?
İndirim değil mi bu?
Ya, ama pahalanmış, bir miktar düşmüş indirim.
Yani halkımız öyle diyor ama.
Önce pahalanıyor, sonra bir miktar düşüyor indirim. Böyle indirim mi olur?
Çalışmak ne kazandıracak?
Ben 70 yaşındayım. Bak 70 yaşındayım. Hala uğraşıyorum bak.
İşte ama dediniz ki hani çalışacağız. Bir şey kazandırmazsan sen niye çalışacaksın ki?
Ya niye çalışacaksın? Eve ekmek götüreceğim.
Kazandıracak bir şeyler
Sen ne için geziyorsun burada? Eve ekmek götürmek için.
kazanamıyorum dediniz ama nasıl götüreceksiniz?
Kazanamıyoruz ama başka bir şey yapamam. Ben bu saatte gidip de inşaatta çalışamam.
Kaç liraya alıyorsun?
Bu üzüm biz kaç lira alıyoruz? 8 liraya alıyoruz. İşte 1 lira maliyet 9, 10 liraya satıyoruz.
Peki bu maliyet?
Bu maliyet nereden? Bu maliyet zaten millette akıl fikir olsa, mantıklı olsa düşün. Üzüm 10 lira. Doğru mu?
Evet.
Bu üzüm nereden geliyor? Ben evimin bağından, evimin önünden toplamıyorum ki. Bu üzüm Tarsus, Değirmendere'den geliyor. Mazotun litresi olmuş şu. İşçilik var. Yoldan geliyor. Burada aktarılıyor. Yani bir maliyet var ama insanlar bunu düşünmüyor. İnsanlar beleşçi olmuşlar.
İnsanlar düşünmeden mi konuşuyor?
Beleş. Düşünmüyor. Salgaraya konuşuyor. Anladın mı? Parlamenti içiyorlar, boş boş konuşuyorlar. 10 lira üzüm ne olacak? Sigaranın paketi 30 milyon lira.
Sigaraya veriyor para, üzüme vermiyor mu diyorsun abi?
Sigaraya veriyor. Zevk bir kafeye gidiyor. Ha, kafeye gidiyor. Kafede 15-20 milyona çay içiyor, kahveyi 30 milyona içiyor.
Evine bir üzüm götürmüyor mu?
10 milyona buradan üzüm almıyor. Evet. 10 milyona bir üzüm almıyor. Adidas ayakkabısını giyiyor ama 10 milyona üzüm almıyor.
Bunu neye bağlayabiliriz?
Bunu neye bağlayabiliriz?
Yani beklenti daha mı düşük olması lazım fiyatta bu üzüm almaları için?
Kardeşim milletin gözü doymuyor. Millet varlığın açlığını çekiyor. Anladın mı? Varlığın açlığını. Millette para var. Ama buna alışmışlar. Yok diyorlar. Yok. Aslında herkeste para var. Para olmayan bir Allah'ın kulu yok burada. Bak herkesin üstü, giyinişi, kıyafeti 10 numara 5 yıldız. Ama sorsan yok. Yalan.